Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün birlikte maden inceliklerden bahsedeceğim size. Maden nasıl yapılır? Alacağımız ilk şey Golden Mattock olacak. Pazarda 1-2 M bulabilirsiniz. Ucuz ama geliri çok yüksek. Ay bazında videonun sonunda zaten ortalama nasıl yapıp birlikte göreceğiz. Şöyle bilgi de vereyim size. 70 level üzerindeyseniz eğer bütün şurada görmüş olduğunuz itemleri alabiliyorsunuz. Ama 70 levelin altındaysanız eğer çıkan itemleri gösteriyorum. Şu şekilde. Diğer itemler çıkmıyor maalesef. Ama şöyle bir durum var. Diğer 70 level altında olduğunuz zaman haliyle drop oranı az olduğu için, yani bu droplardan atmadığı için küçülme taşı çok fazla kasabiliyorsunuz. DC Flash, yani şu eğlence itemleri diyelim, o şekilde adlandıralım. Eğlence itemlerinden ve küçülme taşı çok fazla kasabiliyorsunuz. Yani şu anda küçülme taşı Sirius'ta çok ucuz olduğu için o yüzden pek pahalı değil. Yani o yüzden yapmanızı önermiyorum. Diğerleri daha pahalı. O şekilde bilgilendireyim sizi. Bu arada Golden Mattock aldıktan sonra madeni nasıl yapabilirsiniz onu söyleyeyim size. Arkadaşlar ben hepsini denedim. Şöyle denedim ilk başta. Hani zaten şu Jaro'dan kırılıyor. Yani bu droplar sıralı belli ki ben bayağıdır yaptığım için o yüzden sizi de bilgilendireyim istedim. Madende çok insan varsa korkmayın. Çünkü drop her zaman daha fazla gelecek. Çünkü nedenini de söyleyeyim size. Diyelim bu fragment slot %1 atıyor. 100 tane de 1 atıyor. Diyelim ki bu arkadaşlar gitti. 50-60 tane kırdılar, 70 tane. Tam sıra size. Sizin üstünüze doldu. Gittiğinizde bu itemi alma şansınız daha yüksek veya bu diğer itemleri de alma şansınız daha yüksek. Boş bir serverda gerçekten denedim. Bu kadar itemi kısa bir sürede toplayamadım. Bu itemleri de kaç saatte kaç dakikada topladım bilmiyorum. Sadece video olarak çekeyim istedim. Zaten birlikte beraber Golden Mattock patlayana kadar gidip geleceğiz. Kaç invertörü kaç saatte ne topladık hepsini göstereceğim size. Bu arada bilgi daha paylaşayım. Yani bir arkadaş gelip de burada ben bir saat maden yapayım, 10 M alayım deyip gidemeyebilir. Çünkü fragment slot her zaman düşmüyor. Yani zaten madenin amacı hani zamanla açılan drop olduğu için bu kadar insan da var sonuçta. Gidişte TS daha fazla alabilirsiniz. Veya Abyss Gem veya küçülme taşı veya bunlardan veya DC flash oranı daha fazla olabilir size. Ben bir saat deneyeceğim toplamda. Bakalım ne kadar alacağız. Bir de ortalamasını alalım. Bu şekilde bilgi vereyim size. Yani günlük 10 saat diyelim ki yaptığımız zaman ne kadar alıyoruz? Bu ortalamaya göre, yani son olarak yaptığımda bir saat ne kadar da aldıysak onun ortalamasına göre yapacağım. Ben maksimum normal bir ay içerisinde, dediğim gibi bazen yapmıyorum, bazen yapıyorum. Etkinlik saatlerinde yapmadığım için o yüzden o saatleri saymayarak maksimum fiyat olarak ben 9 GB kasmıştım. Sadece madenden. Etkinlikleri saymıyorum. Gerçekten çok iyi. Bu arada arkadaşlar premiumunuzu tavsiye ediyorum. Premium olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü RPR yaparken 130K'lık bir RPR fiyatı var. Premium olmazsa iki katına ödemeniz gerekiyor.
O yüzden premiumla yapmanız daha karlı olacaktır. Bu arada premium neden gold premium kullanıyorum? Hem 800 cash bedava var. Bir de Trina'sı var. İkisini sattığım zaman yaklaşık bir 30 TL bir giderim oluyor premium almak için. Yani bronz premium önermiyorum. Bu arada onun da bilgisini vereyim istedim size maden yaparken. Diğer premiumları aldığınız zaman madene oturduğunuzda pek bir anlamı olmaz. Yani DC premium aldığınız zaman gidip farm yapmanız daha mantıklı sizin için. Onu öneriyorum size. Bu şekilde evet başlayalım. Bu arada arkadaşlar şu eğlence taşları neden biriktiriyorum onu da söyleyeyim size. Tanesi 2.5K. Yani DC Flash bir tanesi 5K'dan satıyoruz. Bunlar hem kolay çıkıyor hem DC Flash'tan bazen daha fazla alabiliyorsunuz bundan. DC Flash niyetine NPC satabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim ne kadar para tuttuğunu. Yani şu anda 250'şer tane topladım. Bunun dediğim gibi dakikasını zaten en sonda ne kadar ortalama yapıyor o şekilde söyleyeceğim. Bazen çok aşırı derecede atabilir bunlardan. Şu anda 1M 260K'lık bir tutarı var. Bunları sattığımız zaman yani gerçekten çok iyi. Taşları da satabilirsiniz çıktıkça. Taşların da güzel fiyatı olabilir. 9999 tane topladığınız zaman 250K civarında bir tutarı var bunun da. Yani 10.000 taneye 25 coin'den 250K'lık bir tutarı var. Her şekilde hiçbir zarar olmadan yapabilirsiniz. Madene geçelim. Bütün hepsini boşaltalım üzerimizdekinde. Sadece parayı bırakıyorum. Parayla ilgili bir işimiz olmayacak çünkü. Bu arada arkadaşlar Monsters'un hakkında da bilgi vereyim size. 14 gündür yani madendeyim. Dediğim gibi saat aralıklarını belli bir saat yok. Bir saat, 2 saat yapıp çıktığım da oldu. Pazara gidiyorum çünkü itemleri satmak için. Toplamda 14 günde 57 tane MS aldım. Yani siz bunu ikiye de katlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi sadece birer saat, ikişer saat olduğu için o yüzden fazla yapmadım. Evet arkadaşlar şu anda geldik madene. Saat 6.47 görünüyor. 6.47'de başlatıyor. Hatta 48'de başlattım. Bakalım ne kadar zamanda dolacak. Dolduktan sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şu anda üstümüz doldu. Saate bakıyoruz. 48'de başlamıştık. 58'de bitti. Yani 10 dakikada doluyor. Bu bazen 12-13 dakikada olabiliyor. Bazen çok DC flash alabiliyorsunuz. Hemen kıralım üstümüzdekileri. Tamamdır. Hemen başlıyoruz. 4 geçe başlattım. Tekrardan. Evet arkadaşlar üstümüz tekrardan doldu. 4 geçe başlatmıştık. 13, 10 dakika yine aynı şekilde. Tekrardan kıralım.
Evet arkadaşlar, yani sürekli güzel drop beklemeyin. Bu drop dediğim gibi oran olarak sıralama ile belli. Yani bunu saatler sonra zaten güzel bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Şu anda 21 tane DC flash'ımız var. Evet arkadaşlar, 3. kez de üstümüzde oldu. 15 geçe yapmıştık. Yani 10 dakika diyelim yine. Bu sefer 9,5 dakika sürdü. 10 dakika diyelim tekrardan. Hemen üstümüzü kıralım. 30 dakikada 3 kez invertörü toplamda doluyor. RPR'mize daha var. Bakalım bir RPR yaptığımız zaman kaç kez invertör dolmuş olacak, ona bakacağız. Tamamdır. Evet arkadaşlar, 4. doluma geldik. Mesela şu anda 25'te başlattık ama şu an en güncel olarak baktığımızda 39 geçiyor. Yani 14 dakikada doldu. Dedim. Bu arada sürekli sağ klik, sol klik yapmanız yeterli. S'ye basarak da seri seri kırabilirsiniz. Tamamdır. Bakalım Mattok daha var. 2-3 kez daha gidip gelebilir. Şu anda dakikaya baktığımız zaman 45 dakika oldu. Bilginiz olsun. Bu el biraz zor olduğu için o yüzden onu da eklemek durumdayız. Evet arkadaşlar, 5. kez doldurduk. 40 geçe başlamıştık. 50 oldu. 10 dakika sürdü yine. Mattok'umuza sanırım yani bir tane daha olacak. Bir de yarım olabilir. O yüzden ben toplam Mattok'un patlamasını istiyorum. Ona göre bilgi paylaşayım size. Şu anda toplam 55 dakikadır yapıyoruz. Yani bu 1 saat sanırım 1 saat 5 dakikaya kadar uzayabilir. Yani ben onu 1 saat olarak hesaplayacağım. Çünkü bazen dediğim gibi yavaş atabiliyor. 14 dakika sürebiliyor. Bazen 9 dakikada oluyor. Bazen 8 dakikada. Onun bir ortalaması olmadığı için. O yüzden size net olarak bilgi verelim. Evet arkadaşlar, üstümüz tekrardan doldu. Hemen boşaltmaya gidelim. Dediğim gibi bu 6. hatta Mattok'umuz patladı şu anda. Yani azıcık bir gittiğiniz zaman hemen patlayacak. O yüzden patlamış kabul etmeyelim yine. Yine gösterelim. Yanlış bir bilgi olmasın size de. Hemen kıralım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir iki dakikada hemen patladı elimizdeki. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Toplamda konuşmalarla beraber git gel git gel yaparak toplamda 1 saat 5 dakika kasmışız. Ben hemen üstündekileri alayım. Arkadaşlar şimdi 89 tane DC flash. Şu anda 5K'dan buyu var. Fazla hesaplamak istemiyorum. 445K yapıyor. 445K'yı şöyle koyalım kenara. Burada geçmişte hesapladıklarım da var. Onları görmeyelim. 4 tane küçülme taşı var. 120, 115K'dan hadi onu da bayağı atalım. 460K yapıyor.
4 tane Abyss Gem'imiz var. 60K'dan alsa satsak 240K yapıyor. 3 tane TS'miz var. 275K'dan satsak 825K yapıyor. Ve üstümüzdeki en son kastıklarımızı da atalım. Taşları atmayacağım. Taşlar daha öncesinde birikti çünkü. 57K, 57K, 500 de buradan geldi. Toplamda hemen hesaplayalım. Evet arkadaşlar, toplamda 1 saat 5 dakikada 2M27K bir nakit paramız oldu. Yani bunları sattığımız zaman RPR'mizi de gösterelim. 129K bir giderimiz var. Dediğim gibi yani 130K diyebilirsiniz. Buradan 130K'yı çıkardığımız zaman toplamda gelirimiz 1M897K, 1M900K diyebiliriz. 1 saat 5 dediğimiz zaman şöyle yapalım dilerseniz. 1 saat olarak görelim. 10 saatte 1.8'i çarptığımız zaman 18 M'lik bir nakit veriyor. Bunu da yani 10 saat olarak her gün yaparsanız eğer ay olarak hesaplayalım. Her gün 10 saat yaptık. 300 saat yapıyor. 300 saat çarpı 18 dersek 540 M civarında bir nakit paranız oluyor toplamda. Bu şekilde olursa drop oranları değişebilir. Bu 8-9 GB de olabilir. Monster Stone'ları hiç katmadım. Sadece 8-9 GB şu Abyss Gem küçülme taşı, işte TS, DC Flash ve diğer iki tane eğlence itemi diyebiliriz ona da. Onlarla beraber 540 M sadece kafadan hesapladığımız tutar. Yani ben memnunum. Güzel bir para bırakıyor her ay. İşim olmadığı için o yüzden madene bırakabiliyorum. İzlediğiniz için ve like atarsanız çok sevinirim. Diğerki videolarda görüşmek üzere.